Dereliler Tarım Çiftliği'nden herkese merhaba. Bugün denemek için kendimize kadar ektiğimiz bir nohut tarlamız vardı. Yani çok ufak bir alan. Hiç sulamadan işte yazın yağan, hatta yağmayan yağmurlarla işte ne kadar olur ne olur diye bir bakmak için ufak bir alan ekmiştik. Yaklaşık 10 kilo kadar bir nohut kullandık. Ektiğimiz alanın bir kısmı zeytinlik altıydı. Gölgeden çıkmayanlar çok olmuş. Ama güneşlik olan alanda bayağı nohut var. Onları topluyorum şimdi. Cemil de yakında bir domates tarlası vardı 5 dönüm kadar. Sahibi orayı sürüp ıspanak ekecekmiş. Biz de dedik hani bitkileri, domatesin bitkileri ziyan olmasın diye. Onları biçtik. Kurumaya bıraktık. Şimdi Cemil onları toplamaya gitti. Onları işte kasalayıp bakla tarlamızda şu an duran patozun içine atıp yine kışlık saman yapacağız onları. Şimdi Cemil onları topluyor. Ben de nohutları bitireceğim. Evet, nohutu ektiğimiz yer burası. Buraya su basmıyor. O yüzden sadece yağmur sularıyla sulandı. Şöyle göstereyim nohutları. Bu şekilde böyle çıktılar. Yaklaşık yarısını topladım tarlanın. Böyle bu kadar bir nohut çıktı. Kaç kilo basıyor vallahi hiç anlamıyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Böyle kovayla toplayıp toplayıp fıtı fıtı. Normalde patoza atılıyormuş. Daha önce hiç nohut toplamadığım için patoza mı atılıyor ne yapılıyor bilmiyorum. Ben de yeni öğrendim. Ama işte ufak bir alan olduğu için elle fıtı fıtı toplayalım dedik. Hiç patoza uğraşmayalım diye. Zaten yeterince kurudular. Böyle elle asılınca hemen geliyor. Böyle hemen geliyor zaten. Büyük ihtimalle su almadığı için mi bilmiyorum. İçlerinde hep bir tane var. Normalde işte iki tane, üç tane olurmuş. Bazılarında iki tane çıkıyor ama geneli tek. Bakalım kaç kilo çıkacak. <laughs> Umarım ektiğimiz nohutu geri alırız. 10 kilo çıkar diye düşünüyorum. Daha toplanacak alanda bayağı var. Ağaçların altını bitirdik önce. Bu ağaçların altından çıkan ama toplamadığımız alan güneşte kaldığı için çok fazla büyümüş. Ağaçların altındakilerin tohumların çoğu patlamamış bile. Ya da patlayıp kurudu bilmiyoruz. Gölgede kaldıkları için herhalde.
Bakalım sonuçta ne çıkacak göreceğiz. Ben toplamaya devam ediyorum. Bir misafirimiz var. Bunu çekmeden duramadım. Şu muntazamlığa bakar mısınız? Nasıl kayboluyor içinde. Çok güzelsin ya. Hadi bakalım. Bir misafir daha var. Merhaba. Çok güzelsin sen de. Yarım saattir topluyorum. Daha kovanın yarısı doldu. Ama ağır basıyor. Ufak bir alan kaldı sadece şurası. Onun dışında buraları komple bitirdim. Nohut bitti sonunda. <laughs> Başardım. Başarıyla görev gerçekleştirildi. Yarım çuval kadar çıktı. Sineklerle boğuşa boğuşa bir hal oldum. Şimdi börülcelerimizin yanına geldik. Üstünde hem kuruluk hem yemelik kuru börülce olarak son postayı bırakmıştık. Onlar kurudu. Börülceleri topladıktan sonra da koyunları yayacağımız için son bir su verdik. Su verince birden yeşerdiler. Şöyle göstereyim hatta size. Böyle kurumuşlardı. Bunlar yeşermemiş ama şuraya bakar mısınız ya? İnanılmaz. Yeni yeni patladılar, hemen yemyeşil oldular. Böyle kuruları topluyorum. Burası da bitince artık koyunlarımıza yaymalık güzel bir alanımız olacak. Burada kavun karpuzumuz var. Aşağıki tarlayla birleşiyor. Orada da kavun karpuzlarımız var. Onlar da yenecek. Artık koyunlara bol bol uzun uzun yetecek kadar yayılmalık alanımız açılacak. Evet arkadaşlar, börülcelerimiz ve nohutlarımız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kışlık baklagillerimizi hazırlıyoruz. Burada börülcelerimiz var. Kuru börülceler. Burada da nohutlarımız var. Ondan önce bunları bir döveceğiz. Eski usul ayıracağız.
Telefonum çalıyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çekelim bakalım. Bunları düzgün bir sopa yardımıyla vuruyoruz, dövüyoruz. Kabuklarından ayırmak için. Başladım.
Biz de görebilir miyiz?
Tabii sobaya dökeceğim. Evet, bunlar kırıldı. Kabuklarından ayrıldı. Şimdi bunları geçeceğiz. Şimdi börülcelere geçelim.
Börülceleri kurutmama kararımı aldım.
Ha?
Kurutmama kararımı aldım.
İşte be ya.
Sen bilirsin, sen daha iyi biliyorsun. Börülcenin bir tık daha mı fazla dövülmesi gerekiyor acaba? Sanki bana nohut daha kolay çıkarmış gibi geliyor.
Yani nohut börülce şey uzun ya. Yani oradan kırılsa orası şeyler içinde kalıyor. Yapıyor. Gel. Kızım. Eğer patozumuzun eleği bakla eleği olmasaydı bunları patoza atarak da çıkartabilirdik ama bu şekilde attığımız zaman olmaz diye düşündük. Bir de az vardı.
<laughs> Uğraşmaya değmez.
Hadi gidelim rüzgara.
Çok rüzgar var. Büyük ihtimalle sesi kısabiliriz ya.
Evet, rüzgar lazım zaten.
İşte. Arka fona bir müzik koyarız belki. Evet. Sistemde rüzgarda yaptığımız için ağırlık olan nohutlar düşüyor, kabukları da uçuyor. Böyle bir ayırma yöntemi. Nohutlar kovanın içine, kabuklar dışarı.
Bu işlem bayağı tekrarlayacağız.
Kabuklar bitene kadar.
Aha. En son olmadı vururuz yine. İşte olanlar var. Açılmayanlar var. Tekrar yapabiliriz.
Rüzgar mı durdu? <laughs> Börülcelerimizin de ilk kovasını ayıkladık. Bunun içinde kalan az çok var.
Yani biraz daha döveceğiz. Evet arkadaşlar, savurma işlemimiz bitti. Nohutlarımız ve börülcelerimiz ayrıştı. Aralarda birkaç kabuk var. Onlar da pişireceğimiz zaman suyun içine koyunca zaten suyun üstünde kalır. Burada yere dökülenler oldu bayağı. Onlar da zaten koyunlar yiyecek birazdan. Ziyan olan bir şey yok. Daha var aslında da onları da bakalım toplayacağız. Koyunları yerken tıpılanırız. Bunları elimiz boşken yapalım dedik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Koştuk hemen mutfağımıza geldik.
Evet, dayanamadık ve pişireceğiz. Bakalım nasıl olacak.